Merhaba sevgili arkadaşlar, sizinle birlikte Sonic'in muhteşem dünyasına bir yolculuk yapacağız. Sonic'in en iyi arkadaşları Tails, Knuckles ve Amy de bugün bizimle birlikte. Ama önce Sonic'in ne kadar cool olduğunu görelim. Şimdi hep birlikte Sonic'in ne kadar hızlı koşabildiğini görmeye hazır mısınız? Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, başla. Sonic, mavi renkli, yuvarlak gözlü bir kirpi. Sonic'in amacı kötü Doktor Robotnik'in planlarını bozmak ve dünyayı korumak. Hadi birlikte Sonic'e destek olalım ve kötü adamlara karşı savaşalım. Destek olup kötü adamı yok etmek için kanala abone olup bu videoya beğeni atıp ve destek oldum yazarak yapabilirsiniz.